Selamun aleyküm. Bir videoda ben atayım dedim. Bu orospu çocuğu Facebook'tan bıktım usandım. İkide bir de kimlik doğrulaması için kapatıyorlar. Telefon numarası istiyorlar. Bir insanın bir telefon numarası olur. Veriyorum, bu, bunda kimlik doğrulaması yapıldı, başka numara verin diyorlar. Bu yüzden on tane falan sayfam kapalı bekliyor. Bu orospu çocuklarını araştırdım. Türkiye'de acentesi, telefonu falan yok. Tamamen Amerika'dan yönetiliyormuş. Çok muzdaribiz. Günaydın ahali.
Çok seviyorum.
Sabah üç buçukta kalktık. Ayaktayız. Kimse yok Facebook'ta. Şimdi gazinoya üç kişi geldi. Taze çay demledim. Çay içiyorlar. Yeni bir personel kadın geldi.
Evde neler yaparım
Dün patrona dedim, Wi-Fi der demez bana kızdı. Başlarım Wi-Fi'ne diyor. Kavat. Benden özür dileyeceği yerde bana ters cevap veriyor. Eşek herif, taktıran sensin. Doğru bir şey taktırsaydın.
Çıkartacak ya.
Gazinolarda sürünüyoruz ya. İşte böyle.
Çıkartacağım ki çıkart.
Başbakanı yayınladım. Yozgat Samsun konuşmaları. Carçurt edip durur dangalak. İki çocuktan fazla yapmak lazımmış da bilmem ne. Kim bakacak onlara? Çocuğu tavuk tavşan yavrusu mu zannediyorsun? Öyle değil mi? İki çocuk yeter de artar bile.
Sıkıştırıldı, kaçabilecek bir yeri yok.
Rüyamda şey gördüm, o beni kovdukları vakıf vardı ya, Akyurt Vakfı. Yönetim kurulu beni müdür olarak oraya atıyor. Para istemez diyorum, bana bir oda verin. Gidiyorum orada müdür oluyorum. Ne güzel olur değil mi? Zeynep karısını kovarız. Yaparım ben müdürlük ne ki ya benim için. Fevkalade yaparım.
Buralar.
Para yok para. Huzur yok, para yok. Simitçi geçiyor, yaranıyor simitçiye. İnsan bir dondurma da mı yemez ya? Bir gazoz da mı içmez? Alır bir kiraz, muz yer, kavun karpuz yer. Sosyalist Parti biliyorsunuz Pursaklar Huzurevi'nde kuruldu. Genel başkanı benim. Sosyalist Parti'nin. Buradan irtibata geçebilirsiniz.
Kulübü'nde on
Bizde bir deli var, uzay delisi, geri zekalı. Bir ayda üç tane büyük cam kırdı.
Sanat Galerisi.
Bir koltuk parçaladı. Eli de kırılmıyor it oğlu itin.
Talebi Yeditepe'de çok sesli
Odasına hapsedin diyor, bizi dinleyen yok. Neymiş babası hakim, anası savcıymış kavatları.
on iki Temmuz'a kadar ağırlanır.
Götürün Samsun'a, Bolu'ya yatırın. <coughs> Bakırköy'e yatırın, Manisa'ya yatırın. Herif resmen deli ya. Kaymakama şikayet dilekçesi yazdım. Bir hafta oldu. Bir cevap yok.
Evet, şimdilik şimdilik bu kadar.
Bunlar fırında
Sonra görüşmek üzere. Her şey sosyalizm için. Mutlu günler. Allah'a ısmarladık.
Merhabalar, nasılsınız? Kimseler yok burada. İncin top oynuyor. Mutfakta oturuyorum. Çay da demleniyor. Sigara içmek serbest burada. <coughs> Yalnız biraz hava yok içeride. Balkonun kapısını kapatmışlar. Bugün midem döndü. Bol bol kafa kesen Müslümanları seyrettik. Canlı canlı horoz keser gibi kesiyorlar adamları ya. İşin şey tarafı işte debelenmiyorlar ya. Öyle kalıp gibi duruyor adamlar. Elleri kolları serbest açık. Bıçağı tutayım, kaçayım, maçayım da demiyorlar. Koyun gibi boğazlanıyorlar ya. Nasıl oluyorsa. Benim Wi-Fi'den daha ses seda yok. Aldık gönderiyoruz, geldi mi diye soruyorlar. Yedi kocalı hürmüz işi böyle olur. Tayyip ne yapıyor Tayyip? Bildiğimiz Tayyip. Onun seyahatlere çıkmasının ne manası var ya? Ekmelettin'den Selahattin çıksa anlarız, onlar yeni insanlar. Tayyip'e ne oluyor ki? Nefret ettiriyor kendinden. Devletin bütün imkanlarını seferber ediyor. Selahattin'in otobüsü bile yok. Yani Ekmelettin'e bir otobüs vermişler. Selahattin'cim temelli. Bedevi. Biraz zekası olan insan Selahattin Demirtaş'a oy verir. Ama nerede bizim gerizekalı Türkler? Ya Ekmelettin'e verecek ya Tayyip'e, gör de bak. Seç Selahattin'i, her şey olsun. Aziz Nesin ne demişti? Türklerin yüzde altmışı gerizekalıdır, aptaldır. A K P'ye verdikleri oydan belli oluyor zaten. on iki sene aynı yere oy verilir. Sosyalist Parti'yi öğrenmediniz mi daha? Gerizekalılar. Allah dün doktora gitti altıda, gece bir buçukta geldi. Sonda takmışlar koluna serum, ilaç vermişler. Kardiyolojide çekmişler, E K G falan. Kalp yetmezliği var diyor. Gayet normal, çam yarnası gibi adam. dört beş paket sigara içiyor. Göbek var, kilo var. Kalp ne yapsın?
Benim odanın balkonu var. Kadınlar yıkadığı çamaşırı getiriyorlar, balkona asıyorlar. Kapı vurma diye bir adetleri yok. Langırt diye açıp dalıyorlar içeriye. Burada bekar bir erkek mi var? Elinde şeyi mi var? Hiç umurlarında değil. Telefon çalıyor, bir bakayım. Ankara bugün yanıyor. Üç dört kere duş aldım. Yine de hararetimiz geçmedi. Kola içiyoruz, gazoz içiyoruz, çay içiyoruz. Vallahi billahi. Bizim albayı da hastaneye yatırdılar. Adam yürüyemez hale geldi ya. Paytak paytak yürüyor. Her yere de işiyor. Nereye oturursa işiyor. Sidik bir kedi oldu. Fazla yaşamaz o ya. İki üç ay daha yaşarsa yaşar. Helvasını yiyeceğiz herhalde. Dört beş paket sigara içiyor. Allah ıslah etsin. Yeni Cumhurbaşkanımız da hayırlı olsun. Selahattin Demirtaş'ı seçemedik ne yazık ki. Bu gerizekalı solcular nereye oy verdi acaba? Çok merak ettim doğrusu. Aptal, aptal devrimciler. Gerizekalılar. <clears throat> Wi-Fi anteni çok yakışıklı. Kocaman, üstünde üç tane anten var. Bir adaptör girişi var, bir de radyo frekans çıkışı. O kadar. Buzdolabının üstüne koydum. Zaten yarım metre kablosu var. Gayet güzel çekiyor. Patron ne yaparsa yapsın artık Wi-Fi'sini. Hiç beni ilgilendirmez. Bugün ara öğünde simit verdiler. Üç tane simit yedim. Sabah yemeği yemedim, öğlen yemedim. Akşam da yemeyeceğim. Bir simitim var, onunla idare edeceğim. Yemek yemiyorum yani, göbeğim eridi. Daha dinç hissediyorum kendimi. Tıkanmıyorum merdivenleri çıkarken. Bura gene bildiğiniz gibi işte et vermiyorlar, et yok. Ottan besliyorlar, makarna, çorba, yoğurt.
Elma abi kendimize atabilsek. Hem ayda dört yüz lira hem de gıcır gıcır. Yeni bina. Şey de güzelmiş. Seyran Bağlar Huzurevi üç yüz kişilik. dört yüz lira tek kişilik oda. Paran yoksa bedava da bakıyorlarmış. Devlet huzurevi. Tam benlik yerler ya. Bizim ne işimiz var özelde ya. Kaz gibi yolunuyoruz.